Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bakın böyle çok güzel bir e, Tunus işinden e, model değil gerçi, düz örgü nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Bakın aynı iki şişle örülmüş gibi e, bir görünümü var. Fakat tığla yaptığımız güzel bir örnek arkadaşlar. Şimdi bunu e, her şeyde kullanabilirsiniz. Üstüne işleme yaparak kullanabilirsiniz. Bebek yeleklerinde, hırkalarında, battaniyelerde yine kullanabilirsiniz. Çok çok e, güzel kullanım alanlarının olduğu, yani geniş bir örnek arkadaşlar. Bakın arkası da bu şekilde. E, tabii ki normal yaptığımız hani iki şiş örneklere göre biraz kalın bir örnek. Bunu da nasıl yumuşatabilirsiniz? Ütüyü üstüne bastırmadan arkadaşlar. Ütünüzü bastırmadan buhar verin e, bu tür örneklerinize ve şöyle el, elinizle düzleyin bu şekilde. Şimdi ben buna tabii ki buhar vermedim. O yüzden bakın kıvrılıyor. Ee, böyle örnekler yaptığınızda üstüne sadece buhar verdiğiniz zaman çok güzel yumuşuyor arkadaşlar bunlar. Ben hemen sizlere bunun nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Zaten çok kolay. E, tabii ki bunu e, bebe yünüyle yaptım. üç numara tığ kullandım. Şöyle tığımı da sizlere göstereyim. üç numara tığ kullandım. Tunus tığı. Yine böyle bir tığa ihtiyacınız var. Şöyle uzun. Bunların daha uzunları da var. Misinalı olanları da var. E, her türlü istediğiniz şeyi örmek için tığları mevcut arkadaşlar. Şimdi e, öncelikle tabii ki zincir çekerek başlıyorum. Yapacağınız e, ürünün boyutuna göre zincirinizi çekin. Bu bendeki biraz kalın bir bebe yünü. Şöyle bakın. Bu kadar yeterli. Şimdi burası zincirimizin düz yüzü. Hemen arka yüzünü çeviriyoruz ve ilmek çıkarmaya başlıyoruz buradan. Şöyle ilk ilmeğimi bu şekilde çıkardım. Daha sonra sırayla aşağıda çekmiş olduğumuz zincirlerin her birinin içerisinden bu şekilde ilmek çıkarıyoruz. Böyle ilmeklerimizi çıkardık. Şimdi ilk iki taneyi bir alıyorum. Şöyle. İlk ikiyi bir aldım. Daha sonra şöyle bir bir alarak sıranın başına kadar geliyorum. Bakın bu şekilde. Tek tek alıyoruz. İlk ikisini bir aldık sadece. Onun haricindekileri bu şekilde tek tek alarak sıranın başına kadar gelelim.
Bakın böyle sıramızın başına geldik. Şimdi yapacağımız işlem, hemen yanımdaki ilmeğin, bakın üst teli bu. Buradan girdim ve arkadaki boşluktan çıkıyorum. Bakın şuradaki şuradaki boşluktan çıkıyorum. Şöyle. Şöyle şuradan girdim, boşluktan çıktım ve ilmeğimi aldım. Daha sonra yanımdakine geçtim. Yine üst telin içinden geçtim ve arkadaki boşluktan ilmek çıkardım. Aynı şekilde yanımdakinden geçtim. Aynı şekilde yanımdakinden ve böylece bütün ilmeklerimizin bu şekilde içinden geçerek arkadaki, arkadaki boşluktan ilmek çıkarıyoruz. Bakın böyle. Daha sonra geldim en sonda ilmeğimi yine çıkardım. Şuradaki son ikiden. Hemen başa geri dönmemiz gerekiyor. O yüzden ilk ikisini bir alıyorum yine. Daha sonrakileri tek tek alarak başa kadar geleceğiz. Bu şekilde. Şimdi bu üstteki ilmeklerimi biraz daha uzun aldım. Daha rahat göstermek için sizlere. Şimdi bakın yanımdaki ilmeğin şu üst telin hemen arkasındaki boşluktan şuradan geçiyorum. Boşluktan ilmek çıkarıyorum. Şuradan geçiyorum. Boşluktan ilmek. Bu şekilde ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Bakın böyle sıramızı bitiriyoruz bu şekilde. Daha sonra yine ilkini iki, daha sonrakileri bir bir olacak şekilde alıp sıranın başına kadar getiriyoruz. Bu şekilde. Yani bütün yapacağımız işlem bu. Bakın alttaki bu görüntü ortaya çıkıyor. Aynı iki şişte ördüğümüz görüntüdeki gibi görüntüyü biz bu şekilde yaparak elde ediyoruz. Şöyle üst telin hemen alt tarafındaki boşluktan ilmeklerimizi alıyoruz.
Son ilmeğimi tabii ki unutmuyorum burada. Bunu çıkartmayı unutmayın arkadaşlar, yoksa ilmek sayınız azalır. Daha sonra ilkini iki, daha sonrakileri bir bir alarak sıranın başına kadar geliyoruz. Bakın çıktı zaten. Hemen bir sıra daha yapalım. Bakın şuradaki son, şuraya da bir son ilmeğime geldim. Burada yine ikisini bir alıp şöyle son ilmeğimi de çıkarıyorum. Dediğim gibi bu son ilmek önemli. Onu unutmadan almanız gerekiyor. Yoksa örgünüz sağa doğru kayacaktır arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Dediğim gibi buna e, iğne iplikle işlemeler de yapabilirsiniz üst kısmına. Gerçekten güzel güzel de olur yani. E, veya böyle boş da kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi kullanabileceğiniz güzel bir örnek arkadaşlar. Bu da Tunus işinin düz örgüsü. E, umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Abonelikler ücretsiz. Şöyle gösterelim. Ee, bana destek amaçlı abone olacaksınız. Yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.